Kabir azabı var mı? Özellikle bir iki ayet referans alınarak ve uydurulmuş hadislere dayanarak kabir azabının olduğuna inanılmaktadır. İslam inancında kesin bir şekilde kabul görmüş olan kabir azabı önemli bir yanılgıdır. Kur'an'ın temel inanç değerlerine aykırı olduğu kesin olan bu konunun İslam inancının temel kabullerinden biri olmasının nedeni, hadis külliyatında yer alan rivayetler ve geleneksel kültürün önemli kaynaklarında yer almasındandır. Ehli sünnetin ve ehli şianın bütün mezheplerinde, bütün tefsir kitaplarında kabir azabının var olduğu çok önemli bir inanç olarak yer almaktadır. Öncelikle bu kaynaklarda yer alan ve kanıt olarak ileri sürülen ayet ve hadislere kısaca bir bakalım. Referans olarak gösterilen ayetler şunlardır. Ateş, sabah akşam ona arz olunurlar. O saatin gerçekleştiği gün Firavuncuları azabın şiddetlisine sokun. Mümin Suresi 46. Ayet. Kabir azabının olduğunun kanıtı olarak en fazla bu ayet ileri sürülmektedir. Oysaki ayetin kabir azabıyla hiçbir ilgisi yoktur. Ayette yer alan sabah akşam terkibi, sabahtan akşama kadar, diğer bir ifade ile devamlı anlamına gelen, süreklilik ifade eden bir deyimdir. Buna günün iki ucu, yani sabah ve akşam vakitleri olarak anlam vermek doğru değildir. Ayet, ahiret hayatından söz etmektedir. Firavun ve taraftarlarının kıyamet günü azabın en şiddetlisine sokulacakları ve bunun kesintisiz bir şekilde devam edeceği bildirilmektedir. Çoğu çevirmen ve müfessir, bu ayette söz edilen ateşin, kabir ateşi ve kabirde görülecek ceza olduğunu söylemektedir. Ne var ki bu geleneğin baskın anlayışının tekrarından başka bir şey değildir. Bu biraz da büyük alim önyargısının ve geleneğinin, ilmin adabı ve edebi anlayışının oluşturduğu bir genel kabuldür. Alim ünvanına sahip kimselerin kendilerinden önceki alimin söylediklerini, büyük alimlerin düşüncesi daha doğrudur ön kabulüne sahip olması, onlara verdiği önem ve duyduğu saygının bir sonucu olarak ve sorgulamadan onları bilinçsizce taklit etmekten kaynaklanmaktadır. Her alim kendisinden bilgi edindiği alimlerin aklıyla düşünmektedir. Geçmişi tekrarlayan bir ilim geleneğinin kurduğu disiplin içinde ilim, geçmişi aşmak değil, ona ulaşmak olarak kabul edildiğinden, akletme devre dışı bırakılmıştır. Kabir azabının olduğunu iddia edenler, kanıt olarak Tekasür suresini de ileri sürmektedirler.
Çoğaltma isteği sizi oyaladı. Ta ki ölüp kabirlere girinceye kadar. Hayır, asla bildiğiniz gibi değil. Yakında bileceksiniz. Bu ayetlerin kanıt olarak gösterilmesinin nedeni, ayette yer alan kabir sözcüğüdür. Ayetin kabir azabı ile ilgisi yoktur. Sure, mal, mülk, servet edinme hırsını eleştirmektedir. Bütün hayatlarını mal mülk edinme peşinde harcayan kimseleri uyarmaktadır. Neye sahip olunursa olunsun, ölümün her şeyi sıfırlayacağını, hiçbir şeyin öneminin kalmayacağını bildirmektedir. Bu ayetler, mal edinme hırsından dolayı her şeyleriyle kendilerini dünyaya adayanların, bu tutumlarında ne denli aşırı gittiklerinden, ölünceye kadar bu tutumlarından vazgeçmediklerinden söz etmektedir. Mezarı ziyaret etmek, ölüleri ziyarete gitmek değil, ölüp mezara konma anlamındadır. Kaldı ki bu ayetler, başka hangi anlamda anlaşılırsa anlaşılsın, kabir azabını ifade eden bir anlam vermek mümkün değildir. Bu ayetlerin kabir azabına referans gösterilmesi, geleneğin ne denli Kur'an'ı kendi anlayışına uydurmaya çalıştığını açıkça göstermektedir. Bir diğer ayette şudur. Çevrenizdeki Bedevi Araplardan münafık olanlar vardır ve Medine halkından da nifakta ileri gidenler vardır. Sen onları bilemezsin, biz onları biliriz. Onlara iki defa azap edeceğiz. Sonra onlar daha büyük azaba uğratılacaklardır. Tövbe suresi 101. ayetinde yer alan onlara iki defa azap edeceğiz ibaresine azabın birisinin kabirde, diğerinin de kıyamet gününde olacağı anlamı verilmektedir. Kur'an'da yüzlerce ayette bildirilen yargılanma, ödül ve cezalandırma ayetlerini yok sayma anlamına gelen bu anlayış, ayette yer alan iki defayla kastedilen şeyin türlü türlü, kat be kat, azap üstüne azap anlamına geldiğini idrak edememektedir. Kabir azabının olduğuna dair ileri sürülen bazı hadisler. 1. Hazreti Enes anlatıyor. Hazreti Peygamber şöyle istiaze ederlerdi. Allah'ım, cimrilikten sana sığınırım. Keza kabir azabından sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden sana sığınırım. Resulullah, Allah'a sığınılacak şeyleri sayarken, bunların arasında kabir azabından da söz etmektedir. Resulullah'ın olmayan bir şeyden dolayı Allah'tan yardım dilemesi söz konusu olamaz. Hadisin kendisi doğru olarak kabul edilse bile, kabir azabı bölümü hadise sonradan ilave edilmiştir. 2. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlattığına göre bir Yahudi kadın yanına girdi. Kabir azabından bahsederek, "Seni kabir azabından Allah korusun," dedi. Ayşe de Resulullah'a kabir azabından sordu.
Aleyhisselatu vesselam, evet, kabir azabı haktır. Onlar kabirde azap çekerler. Onların azabını hayvanlar işitir buyurdu. Hazreti Ayşe der ki, bundan sonra peygamberin namaz kılıp da namazında kabir azabından istiaze etmediğini hiç görmedim. Hadiste birçok çelişki bulunmaktadır. Birincisi, Yahudi kadın söz edinceye kadar Hazreti Ayşe'nin kabir azabından haberdar olmadığıdır. İkincisi, o güne kadar namazlarında kabir azabından istiaze etmeyen Resulullah, neden bu olaydan sonra etmeye başlıyor? Şayet o güne kadar da kabir azabından istiaze ediyorsa, o güne kadar bunu duymayan Hazreti Ayşe, neden o günden sonra her gün duymaya başlıyor? Üçüncüsü, kabir azabı gören insanların sesini hayvanlar duyuyor da neden insanlar duymuyor? Nasıl olsa hayvanların duyup duymadıklarını test etmek mümkün değildir. Onun için bunun yalan olduğu anlaşılmaz. Hayvanların bu sesi duymasının ne amacı veya kime ne yararı olabilir ki? 3. İbn Abbas anlatıyor. Resulullah bir gün iki kabre uğradı ve burada yatanlar azap çekiyorlar. Azapları da büyük bir günahtan değil buyurdular. Sonra sözlerine şöyle devam ettiler. Evet, biri nemimede yani laf getirip götürmede bulunurdu. Diğeri de idrar sıçrantısına karşı korunmazdı. Aleyhisselatu vesselam sonra yaş bir hurma dalı istedi. İkiye böldü. Birini birinin üzerine dikti. Birini de öbürünün üzerine dikti. Sonra da belki bunlar yaş kaldıkça azapları hafifler buyurdular. Hadiste şu çelişkiler söz konusudur. Birincisi, Resulullah'ın kabirde azap görenlerin neden dolayı azap gördüklerini bilmesi gaybi bir konudur. Allah'tan başka ve onun gayba ait bildirdiklerinin dışında hiç kimse gaybı bilemez. Zira Allah, Nebi de dahil gaybı hiç kimsenin bilemeyeceğini kitabında açıkça bildirmektedir. İkincisi, kabirde azap görenler varsa bu Allah'ın takdiridir, onun kararıdır ve Allah'ın adaletinin bir tecellisidir. Resulullah'ın bu duruma müdahale etmesi yanlıştır. Üçüncüsü, bir hurma dalıyla azaba müdahale etmesi ise tamamen mucize türünden bir şeydir ki, Allah böyle bir mucize meydana getirmemiştir. Nebiye ne böyle bir mucize ne de başka bir mucizenin verilmediğini Kur'an açıkça bildirmektedir. 4. Nesai, Hazreti Enes'ten naklediyor.
Resulullah bir kabirden bir ses işitmişti. Bu ne zaman öldü, bileniniz var mı buyurdular. Cahiliye devrinde dediler. Bu cevaba sevindi ve eğer birbirinizi defnetmemenizden korkmasaydım, kabir azabını size de işittirmesi için dua ederdim buyurdular. Hadis, kabir azabı görenlerin hangi suçtan dolayı gördüklerini bilebilen bir nebinin, kabirden gelen sesin sahibinin kim olduğunu ve ne zaman öldüğünü bilememesi bir çelişki değil mi? İkincisi, Nebinin duyduğu sesi neden diğer insanlar duyamamaktadırlar? Şayet bu sözü rivayet edenler, Nebi'den başka kimselerin de duyduğunu söyleselerdi, o zaman bu sözlerin aktarıldığı kimseler, o halde biz de duymalıydık derlerdi. Böylece bu sözün yalan olduğu ortaya çıkardı. Bu haberin yalan olduğu ortaya çıkmasın diye, kabir azabı görenlerin sesini yalnızca Nebi duymuş oluyor. 5. Hazreti Enes anlatıyor. Resulullah buyurdular ki, kul kabrine konulup yakınları da ondan ayrılınca ki o geri dönenlerin ayak seslerini işitir, kendisine iki melek gelir. Onu oturtup, Muhammed aleyhissalatu vesselam denen kimse hakkında ne diyorsun diye sorarlar. Mümin kimse bu soruya, şehadet ederim ki o Allah'ın kulu ve elçisidir diye cevap verir. Ona, cehennemdeki yerine bak, Allah orayı cennette bir mekana tebdil etti denilir. Adam bakar, her ikisini de görür. Allah da ona kabirden cennete bakan bir pencere açar. Eğer ölen kafir ve münafıksa, meleklerin sorusuna, sorduğunuz zatı bilmiyorum, ben de herkesin söylediğini söylüyordum diye cevap verir. Kendisine, anlamadın ve uymadın denilir. Sonra kulaklarının arasına demirden bir sopayla vurulur. Sopanın acısıyla öyle bir çığlık atar ki, onu insan ve cinlerden ibaret olan iki ağırlık dışında ona yakın olan bütün kulak sahipleri işitir. Hadise başka kaynaklarda melekler, münker ve nekir melekleri olarak isimlendirilerek daha başka ilaveler de yapılmıştır. Ölünün ayak sesini işitmesi, sorulan sorulara cevap verebilmesi nasıl mümkün olur? Ayrıca oturtularak sorguya çekilmesi, soru olarak da ona Allah, kitap veya dini değil de Nebi'nin hakkında soru sorulması, bilmeyince de insan ve cinden başka yakınında bulunan kulak sahibi her varlığın işitebileceği şiddette feryat etmesi, bu feryadın insanlardan gizli tutulması, diğer varlıkların duymasının ne yararı varsa, çığlığın onlara duyurulması, Nebi'nin nebiliğinden önce yaşamış toplumlara mensup kimseler, böyle bir soruyla muhatap olunca ne cevap verdiği, bu ve buna benzer daha birçok soru cevapsız kalmaktadır.
6. Hasan İbn-i Sabit anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam kabirleri ziyaret eden kadınlara lanet etti. Hadis, kabirleri ziyaret eden kadınlara lanet edilmesi, hele hele bunu Nebi'nin yapması, İslam'a ve Nebi'ye atılan bir iftira olmasının yanı sıra, aynı zamanda kadına karşı yapılmış büyük bir hakaret değil mi? Bu ne biçim din, bu ne biçim Nebi ki kabirleri ziyaret etmelerinden dolayı Müslüman bir kimseyi lanetliyor? Böyle bir Nebi olabilir mi? Bu yalanı uyduranların uydurdukları yalanla İslam'a ve Nebi'ye nasıl iftira ettiklerini, bunun ne büyük bir hakaret olduğunu düşünmemeleri ne kadar şaşılacak bir şeyse, bunu hadis diye kitaplarına alanların yaptıkları da en az o kadar şaşılacak bir şeydir. Öyle anlaşılıyor ki, kadınların mezara gitmelerini istemeyen kimseler, uydurdukları bu yalanı geçerli kılabilmek için Nebi'ye söyletmişlerdir. Müslümanım diyen birinin deyim yerindeyse bu yalanı yutması, onun körü körüne inandığını ve bilinçsiz bir inancın sahibi olduğunu gösterir. 7. Hazreti Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, kim hasta halde ölürse şehit olarak ölmüştür ve kabir azabından korunmuştur. Sabah akşam cennetten rızıklandırılır. Hastalanıp ölen bir kimse nasıl şehit olabilir? Şehit olmanın nasıl olduğu ve şehit olma kavramının ne anlama geldiği konusu ayrıca değerlendirilmelidir. Konumuz şehitlik olmadığı için bunun üzerinde durmayacağım. Ancak şehit olmak bu kadar sıradan bir şey değildir. Hastalanıp ölen zalimler, caniler şehit mi sayılacak? O bir değerdir ve hastalık öyle bir değere karşılık gelecek bir şey değildir. Nebi'ye ait olduğu söylenen bu hadislerin uydurma oldukları aşağıda yer alan ayetlerden açıkça anlaşılmaktadır. Ayrıca hadis oldukları söylenen bu sözlerin akıl çerçevesinde değerlendirmeleri yapıldığında akla ve mantığa uygun olmadıkları açıkça görülecektir. Başta İsrailiyat olmak üzere başka inanç ve kültürlerden İslam inancına sokulan kabir azabı inancı, İslam'a aitmiş gibi gösterilmek için uydurulan yalanlar Nebi'ye söyletilmiştir. Ne yazık ki hadis denilen bu sözler hiçbir kritiğe tabi tutulmadan, sorgulanmadan, Kur'an'a uyup uymadıkları dikkate alınmadan, anlamlarına bakılmaksızın rivayet zinciri yeterli görülüp hadis diye kabul edilmişlerdir. Bu uydurma hadislerin bütün bir İslam aleminde Kur'an'dan sonra ikinci derecede İslam'ın inanç kaynağı olarak görülen ve Kütüb-i Sitte diye anılan ve aslında uydurma hadis külliyatından başka bir şey olmayan hadis kitaplarında yer almış olmaları, doğru olmaları için yeterli görülmüştür.
Oysa ki vahyin muhatabı akıldır. Akla dönüşmeyen vahiy imana dönüşmez. Akletmeden inanmanın bir değeri ve geçerliliği yoktur. İmanın gerçekleşmesi için inandığı şeye bilerek inanmak, iman etmenin olmazsa olmaz koşuludur. Allah bizden kendisine körü körüne değil, bilerek inanmamızı istemektedir. Aklımızla kabul ettiğimize, doğru ve gerçek olduğunu kabul ettiğimize inanmalıyız ki imanımız geçerli olsun. Kendi aklıyla inanmayanın, kendi aklıyla inkar edenden bir farkı olmaz. Söz konusu ayetleri, kabir azabıyla bağlantı kurarak tevil eden alimlerin, böyle bir yargıya varmaları, Kur'an'ı bir bütün olarak ele almadıklarını, İsrailiyatı Kur'an'ın önüne geçirdiklerini ortaya koymaktadır. Kur'an, bir bütün olarak dikkate alındığında açıkça görülmektedir ki, Kur'an hayatı, dünya hayatı, kabir hayatı ve ahiret hayatı olmak üzere üç bölüme değil, dünya ve ahiret hayatı olmak üzere iki bölüme ayırmaktadır. Bunun böyle olduğu hiçbir şekilde itiraza konu olmayacak kadar açıktır. Bu iki hayatın dışında kesinlikle başka bir hayat yoktur. Ölümle yeniden diriltilme arasında yaşanacak başka bir yaşam yoktur. Sonra kıyamet gününe kadar geçecek süre, yaşanmakta olan bir hayat değildir. Yani insan öldüğü zaman yeniden diriltilinceye kadar ki o gün kıyamet günüdür, başka bir hayat yoktur. Eğer kabir aleminde insanlar yeniden diriltilecek olsalardı, Allah kıyamet günü ölüleri yeniden dirilteceğinden söz etmezdi. Kaldı ki kabir hayatı ölünün ölümünden sonra kıyamet gününe kadar geçireceği süredir deniliyorsa, böyle bir sürenin varlığından söz edilemez. Çünkü ölünün yaşayacağı bir süre yoktur. Ölü zaten ölmüştür ve kıyamet gününe kadar da ölü olarak kalacaktır. Gerek cennet ve cehennemle, gerekse kıyamet günüyle ilgili bütün ayetler, hayatın iki bölümden ibaret olduğunu, cennet ve cehennemliklerin ise hesap günü hesaba çekildikten sonra belirleneceğini söylemektedir. Örneğin, izin günü tartı tam doğrudur. Kimin tartısı ağır gelirse, işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Kimin de tartısı hafif gelirse, işte bunlar da ayetlerimize karşı haksızlık etmeleri nedeniyle kendilerini mahvetmiş olanlardır. Araf Suresi 8 ve 9. ayetler. Ayrıca ölüm sonrasının kıyamet gününe kadar geçecek sürenin nasıllığı hakkında bir bilgi sahibi değiliz. Bu sürenin nasıllığı hakkında verilen bilgiler ve açıklamalar tevil ve uydurma hadislere dayanmaktadır. Kur'an'ın verdiği bilgiye göre kesin olan şey, yeniden diriltilinceye kadar ölü olarak kalacağımızdır. Eğer yaşıyor olsaydık Allah tekrar diriltmekten söz etmezdi.
Yaşamayan, yani ölü bir kimsenin hesaba çekilmesi söz konusu olamaz. Ölüm sonrasının gerçek bilgisi Allah'ın katında olup, bizim için gaybi bir konudur. Ölümün bedenen mi, yoksa beden ve ruhen mi olduğu ve ölümden sonra yeniden diriltileceğimiz güne kadar içinde bulunacağımız alemin nasıl bir alem olduğu konusunda Kur'an bir bilgi vermemektedir. Kur'an'ın verdiği bilgiye göre biz öleceğimize, kıyamet koptuğu gün yeniden diriltileceğimize ve hesaba çekileceğimize, ondan sonra da cennet veya cehennemliklerin belli olacağına ve böylece ebedi hayatın başlayacağına iman etmekle yetinmek zorundayız. Bizim için esas olan budur. Öldükten sonra yeniden diriltildiğimizde ise geçen sürenin ne kadar olduğu konusunda Kur'an bize şu bilgileri vermektedir. O gün sura üfürülür. O gün mücrimleri şaşkınlıktan gözleri donuklaşmış olarak toplayacağız. Dünya hayatınız sadece 10 gün sürdü değil mi? Diye aralarında fısıldaşırlar. Biz aralarında ne konuştuklarını çok iyi biliriz. Onlardan isabetli olanı olsa olsa bir gün kaldınız diyecek. Taha Suresi 102, 103 ve 104. ayetler. Allah, yeryüzünde kaç yıl kaldınız dedi. Bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık. Hesabını tutanlara sor dediler. Sadece az bir süre kaldınız. Keşke o zaman bunu kavramış olsaydınız dedi. Yoksa sizi boş yere yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Müminun Suresi 112, 113, 114 ve 115. ayetler. Kıyametin koptuğu gün, mücrimler dünyada bir saatten fazla kalmadıklarına yemin ederler. Onlar işte böyle döndürülüyorlardı. Kendilerine bilgi ve iman verilenler, andolsun ki siz Allah'ın yasasındaki diriliş gününe kadar kaldınız. İşte bu dirilme günüdür. Ne var ki siz bu gerçeği algılayamadınız. Rum Suresi 55 ve 56. ayetler. Sana o saatten soruyorlar. Ne zaman gelip çatacakmış diye. Sen onun hakkında ne bilebilirsin ki? Onun sonu Rabbinedir. Sen ancak ona huşu duyanlar için bir uyarıcısın. Onlar onu görecekleri gün, dünyada bir akşam veya kuşluğundan başka kalmamış sanacaklar. Naziat Suresi 42, 43, 44, 45 ve 46. ayetler. Onları toplayacağımız gün dünyada ancak birbirleriyle tanışabilecekleri kadar kısa olan, gündüzün bir saati kadar yaşamış gibi gelecek kendilerine. Allah'a kavuşmayı yalanlayıp doğru yola yönelmemiş olanlar gerçekten hüsrana uğramışlardır. Yunus Suresi 45. ayet.
Şimdi yukarıda verdiğimiz ayetleri lütfen bir kez daha ve dikkatlice okuyalım ve aklederek düşünmeye çalışalım. Şayet ölümden sonra kabir azabı olsaydı, kabir azabı görenler yeniden diriltildiklerinde hiç ne kadar da kısa bir süre geçirdiklerinden söz ederler miydi? Azap gören, işkence edilen bir kimseye bir saat, bir yıl gibi uzun gelmez mi? Zamanın akışında bir değişiklik olmadığı halde sıkıntıda olan bir kimse için zaman sanki durmuş gibi olmaz mı? Kendisine işkence edilen bir kimseye, kendisine işkence edilirken zamanın nasıl geçtiğini sorun bakalım. Her bir saniyenin bir gün kadar uzun sürdüğünü ve zamanın hiç ilerlemediğini söyleyecektir. Bu gerçeği göz önünde bulundurarak bir kez daha düşünelim. Kabirde azap gören bir kimse yeniden diriltildiğinde zamanın bir saat bile sürmeyecek kadar çabuk geçtiğini söyleyebilir mi? Nasıl azap gördüğünden ve zamanın da bir türlü bitmek bilmediğinden söz etmesi gerekmez mi? Diğer bir hususta ölen bir insandan, kıyamet günü ölecek insan arasında geçecek süreyi düşünelim. İnsanlık tarihinin başlangıcında ölen günahkar bir kimse, kıyametin kopacağı güne kadar azap görecekken, kıyametin kopması zamanında ölen birisi hiç kabir azabı görmeyecektir. Yani kimisi binlerce yıl kabir azabı görecekken, kimileri de bir gün veya daha az azap görecek. Bu adaletsizlik olmaz mı? Allah böyle bir haksızlık yapar mı? Kabir azabıyla ilgili hadis olduğu söylenen sözlere bakılırsa, kabrin 1 metre derinliğinde eşilen çukura dendiğini görüyoruz. Şayet kabir, insanların 1 metrelik çukurun içine gömülmesi ise, kabre konmayanlar kabir azabından kurtulmuş mu oluyorlar? Cesetleri yangında kül olanlar, suda boğulup kaybolanlar, vahşi hayvanlara yem olanlar veya bunlara benzer nedenlerle kabre konmamış olanlar, kabir azabı görmeyecekler mi? Veya bazı inanç sahipleri, örneğin Budistler, ölülerini yakıyorlar. Küllerini de nehirlere veya dağ başlarına serpiyorlar. Bu durumda bunlar kabre konmadıkları için kabir azabından kurtulmuş mu oluyorlar? Eğer kurtuluyorlarsa biz de ölülerimizi kurtarmak için yaksak daha iyi olmaz mı? Diğer bir çelişkide, kabir hayatından maksat berzah alemidir demelerine rağmen, kabir azabıyla ilgili rivayet edilen hadislerin tümü, ölülerin gömüldüğü mezarlardan söz ediyor oluşudur. Eğer kabir azabı berzah aleminde olacak deniyorsa, bu konuda bir tek hadise rastlamamaktayız. Böyle olunca da kabir azabından maksat berzah alemidir inancında olanlar, konuyla ilgili rivayet edilen bütün hadisleri reddetmeleri gerekir. Berzah, Müminun Suresi 100. ayette geçmekte olup, sözcük olarak perde anlamındadır. Ayette dünyaya dönüşü imkansız kılan engel anlamında kullanılmaktadır.